Bu şehitlerin kanları boşuna mı dökülüyor dersiniz acaba? Bu rahmet bulutları teşekkül ettiriyor. Yani dünyadaki bilhassa Müslümanların gafletinin, rezaletinin, kepazeliğinin Allah indinde affı için kendisini şehit eden insanlar demektir bunlar. Kendisini o yolda kurban eden insanlar demektir. İnşallah bu çilemiz dolacak. O küçük yavruların masumane ruhları bir rahmet bulutu teşkil edecek. Ben inanıyorum ki bunlar son oyunlar. Zaman kalmadı yani. Türkiye'yi boks ringine çıkaracaklar. Ringde de Amerika ile kavga edecek Türkiye. Türkiye Amerika ile kavga edecek. Yani perdeli veya perdesiz yumruğunu Amerika'ya atacak. Ve galip olacak Allah'ın izniyle. O zaman bu Yahudi de tamamen yeryüzünden silinecek. Öyle <clears throat> işte şurayı aldık, burayı bilmem istila ettik, burada 4 tane tank yaktık, öyle değil. Yahudi belası yeryüzünden, hususan Orta Doğu'da böyle ispitalayla güzelce kazınacak. Geriden bir leke bırakmayacak yani. Allah'ın izniyle bu yakındır. Ben bu çarpışmadan bu işin kokusunu alıyorum. Ne yapalım ki Müslümanların gafletinin bedeli oradaki yavruların kanı oluyor. Nasıl edelim? Müslümanların gafletinin bedeli oradaki o küçük bebeklerin, o yavruların kanı oluyor. Miadı dolacak bunun, doldu, dolacak. Türk ordusu orayı bitirecek. O işi orada halledecek. Ben bunu yakın görüyorum.